Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google Drive vasıtasıyla kişileri aktarma işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlere aktarmaya çalışacağız. Tabi Google kişilere gitmeniz gerekiyor. Öncelikle Google Kişiler uygulaması bulunuyor. Google kişilere gidin. Tek bir kişiyi yapacaksanız, tek bir kişiyi aktaracaksanız kişi adının yanındaki kutuyu işaretleyin. Birden fazla kişiyi aktaracaksanız dışa aktarmak istediğiniz tüm kişilerin yanındaki kutuları işaretleyin. Tüm kişileri işaretleyeceksiniz. Herhangi bir kişinin yanındaki kutuyu işaretleyip sol üstteki seçim işlemlerinden tümünü tıklıyorsunuz. Sağ üstte diğer işlemler simgesinden dışa aktarı seçin. Kişileri yedeklemek için Google çevresi deneyebilirsiniz. Dosyanızı kaydetmek için dışa aktarı seçebilirsiniz. Yani Google Drive vasıtasıyla aslında Google kişileri kullanarak bu şekilde kişilere aktarma yapabilir. Onun dışında Google Drive eğer kişileri ayrı bir şekilde yedeklediyseniz bunları aktarmak için o Google Drive hesabınızda kişileri aktarmak istediğiniz hesabınızla ilgili, yani kişileri aktarmak istediğiniz telefonunuzda Google Drive hesabınızı açmanız, oturum açmanız gerekiyor. Buradan kişileri kolaylıkla aktarabiliyorsunuz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.